Maç başladı. Karşılaşmaya Süper Lig temsilcisi Göztepe başlıyor değerli futbol severler. Bayram Bektaş görüntüde. Şimdi tehlikeli geliyor. Ev sahibi Görkem. Görkem verdi pasını Yasin. Yasin dışarıya vuruyor. Artık çift maç eliminasyon sistemine geçtik. Kupada on beş gün sonra bu maçın rövanşı var. Offside bayrağı kalkmadı. Çikalleşi! Çikalleşi topu ağlara gönderiyor. Göztepe deplasmanda bir sıfır öne geçiyor değerli futbol severler. Dakika on iki. Gufran bir pas tercihi yapabilir. İşaret geldi Abdülkadir Bitigen'den. Gufran ortası ceza sahasına, kafa vuruşu direkten döndü. Gufran'ın ortasında iyi bir kafa vuruşu geldi burada. Şimdi topu kaptı Yalçın. Tayfur yanında. Yalçın. Yalçın'ın pası Poko. Yalçın aldı yine. Yalçın vurdu, son anda kaleci Onur. Köşeye çok klas bir vuruş. Güzel vurdu. Genç Yalçın. Sol kanada açılan top. Yalçın tutamadı. İlyas. İlyas vurdu. Son anda kaleci. Kontrpiyede kaldı ama hata yapmadı Eren. Poko. Çikalleşi. Erol Hakan'ın önüne. Erol Hakan top önünde kaldı. Tehlikeli geliyor Göztepe. Ekstra pas. Gol pozisyonu ve son anda çizgiden çıkardı savunma. Onur'la Onur Karakabak mutlak bir golü engelledi. Onur taç atışını kullandı. Mert. Mert Çapar. Wallace Reis karşısında Mert. Çekti topu. Mert. Şut açısı, vuruşu. Kaleci Eren. Aykut. Savunma arkasına Yasin'in koşusu var. Yasin ceza sahasına. Gol pozisyonu dışarıya. Gufran yaptı ortayı. Kafa vuruşu direkten dışarıya. Alpaslan. Samet. Samet. Merter yanında. Samet top önünde kaldı. Tehlikeli geliyor Göztepe. Samet şimdi içeri çevirdi. Ters bir vuruş ve ikinci gol. Topu kendi ağlarına gönderiyor Onur. İki Onur. Onur Karakabak ve kaleci Onur Bulut. Top sekti ikisinin arasında ve farkı ikiye çıkarttı Göztepe doksanıncı dakikada. Samet, Poko var şimdi savunma arkasına koşu yapan. Halil, Halil üçüncü gol şansı. Halil üçüncü gol. Halil Akbunar ikinci yarıda oyuna girdi. Tecrübeli yıldızı Göztepe'nin ve artık maça son noktayı koyuyor Halil. Bu golde maçın son golü oluyor. Karşılaşmanın hakemi Abdülkadir Bitigen karşılaşmanın son düdüğünü çaldı.